Merhaba herkese, iyi akşamlar. Tat Gıda günlük görünüm. Şimdi Tat Gıda'ya en son bayağı da oldu bakmayalı ya. İsteyen arkadaşa da teşekkür ederim yani. Ben bayağıdır bakmamıştım. Çok bir düşen trendi vardı yani. Bayağı da dik. Oradan beri şimdi bunu yeni çektim. Yani en son grafiği şöyle bıraktık biz. Dedik ki ya bakalım bir görmek lazım. Kağıt kırabilecek mi? Burayı kırdı. Yukarı doğru bir akım. Şimdi bu şunun işi bitti. Bunu kaldırıyorum. Artık gözümüz şurada. Yani aşağıdan gelen şöyle bir akım var. Fitillerin ucunu da aldım. Yani siz kendiniz çekiyorsanız, istiyorsanız şöyle yaslayabilirsiniz. Bu kağıda verdiğiniz biraz daha avansla alakalı bir şey. Şöyle bir grafikle takip edilebilir. Şimdi burada bir yükselen akım var. İki tepeler geçmeye başlamış falan. Ama bir hafif de bu salma da bir acayip olmuş. Yani genellikle biz bu yükselen akım hareketleri şöyle görülür. Şöyle gelir, şöyle gelir falan. Burada biraz böyle yayılmış hafif. Sorun mu? Değil. Yani nereye kadar sorun değil? Şurada 10.99 yani pazartesi için ya da haftaya, bir dahaki haftaya 11.20 kırılmadıkça çok büyük sorun değil. Orada bir sıkıntı, teknik anlamda yani söylüyorum, bir sıkıntı çıkmaz. RSI yukarı, MACD yukarı ama momentumda tabii şu hareket biraz kağıdın momentumunu öldürmüş. Şimdi burada şöyle bir görüntü var. Sanki hani tava tabanı yapıyormuş gibi böyle bir görüntü var ama tabii söylemek için erken. Hacimler de çünkü biraz destekliyor. Hacimler de bir azalmış, böyle hafif bir çekilmiş kağıt geri. Bu hacmin azalması hani görüntü için iyi. Çok kötü bir şey değil. Gösterge değil. Yani bu tür hareketlerde böyle bir azalma olacak ki hacimlerde gövdeler kısalacak. Bize diyeceğiz ki ha bu düşüş kısa bir akım herhalde sona eriyor falan diyeceğiz yani. Onun için hani kötü değil. Şimdi burada yukarıdan düşen çekilebilir mi? Yani açısal olarak birini kırdı. Diyelim şöyle de çekilebilir. Burada bir hata yok. Ama geçen seferkinden farklı olur bu. Bu düşeni takip etmek yerine benim hani kendi tavsiyem, şunu kaldırıyorum. Tekrar hareket, yukarı bir hareket olursa 11.81, 11.82 şurayı bir takip etmek lazım. Yani tekrar yeni bir tepe, biraz da yamuk çizdim ama yapması lazım. Şimdi buradan yeni bir tepeye gitmezse bu iş artık diyelim düşeni yani şu yükseleni kıramadı varsayıyorum stratejik olarak. Çünkü burada ortalamalarda yürüyemezsiniz. Yani ortalamalardan bir strateji kurmak imkansız. Tüm ortalamalar fiyatla da iç içe.
Burada bu 11.80 tepesi geçilmek zorunda. Burası geçildiği zaman şuradaki trende daha da bir güvenimiz gelir. Deriz ki ha tamam, yani bu trendin üstünde kalıyor ve gerekli düzeltmeleri, yükselişleri yapıyor. Sonra düzeltmeleri yapıyor. Bakalım trendten ne zaman koparsa o zaman ona göre bir karar alırız. Onun için hani burada böyle düşen falandan öte şu 11.80 90, tabi bu trendten kopmadıkça sonunda oraya gelecek o. Yani şu çizdiğim trendten kopmadıkça gelecek. Orada kırıp kıramaması da önemli. Onu da söyleyeyim yani. Hedefiniz 12 üstündeyse, yani şu 12 29 30 direnci var. Üstündeyse orası kırıldıktan sonra da 12.30 ve 13 lira dirençlerine bakılır. Yani burada dediğim gibi yukarı veriyorlar. RSI de veriyor ama bir o hareket bir momentumda bir sıkıntı yaratmış ya. Bir şey lazım yani. Bir şöyle bir alıcılı bir iki gün lazım. Biraz böyle bugün tabii biraz yükselmiş hafif hacimler. Yani biraz daha böyle hacimler ortalamanın üstünde, yani 4 milyon lotun üstünde bir yükseliş görürseniz, lot sayısı olarak söylüyorum. Yani 4 milyon lot veya para olarak takip ediyorsanız çarpın 4 milyonla işte 11 civarında 11'i çarpın 4 milyonla. Yani öyle bir hacimle beraber bir yükseliş gelirse o kısa vade gene, yani kısa vadenin belki 1-2 günlük iyiye bir işaret olur. Yani şunun şuradaki hacimlerin şu anda şu olanı benzerini burada arayacaksınız. Hacimsel takipte yapacaksınız ki yapın zaten. Bana göre hacimleri de takip edin. Şuna benzer bir hareket yapmaya başlarsa şu mumdan sonra, bakın bugünkü yaptığım mumdan sonra burada 1, 2, 3, 4 gün aynı şeyi yapmaya başlarsa o zaman yukarıda da 10.80 10.90'ın kırılımına da dikkat edin. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Yukarı hareketlerin devamında da Tat Gıda'da yani 75'in gelmeden şu şey, yani 2019'da falan nadiren var ama eğer her şey olağansa, habere dayalı bir iş yoksa genellikle 75'e gelmeden 70, 73, 74 arasında bir kar realizasyonu oluyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Herkese iyi akşamlar.